Canlar, evet 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Nice yüzyıllara diyoruz. Ve bugünkü kutlamalara ben de bir sarkaç yayını yaparak eşlik etmek istedim. Hepimiz tabii ki çok mutluyuz, çok gururluyuz. Bugün çok güzel gösteriler de var zaten. Bu güzel ve anlamlı Atatürk'ün kurduğu bu güzel cumhuriyetimizi ne yapacağız? Biz de sonsuza kadar yaşatmak için elimizden geleni yapacağız. Evet canlar, şimdi ne yapacağız? Bir sarkaç yayını yapacağım. Jean Adrienne'a ait bir sarkaç semineri veriyorum ve 1 Kasım çarşamba akşamı olacak bu eğitim. Ayda bir veriyorum aşağı yukarı. Ve 19.15'te başlıyoruz Türkiye saatiyle, 24-24.30 gibi bitiriyoruz ve ne yapıyoruz? Hemen sarkaçla çalışmalar yapıyoruz. Bol uygulama yapıyoruz. Sarkaçla ilgili önce temel bilgiler veriyorum. İşte sarkaç nedir, nasıl çalışır, nasıl kodlanır, nasıl teslimiyete geçeriz, nasıl arındırılır, nasıl saklanır gibi. Ve arkasından da Jean Adrienne Amerikalı bir psikolog, kendisine kanal bilgisiyle ve kendi danışanlarına 20 sene boyunca ona en çok sorduğu sorularla ilgili şöyle bir 5 sayfalık protokol hazırladı. Ve onu ne yapıyoruz? Tek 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 bütün maddelerin üzerinden gidiyoruz. Nasıl yapıldığını gösteriyorum. Onun yazılısını atıyorum ve önce kendimizi bir temizliyoruz eğitimde. Ve uygulayıcı oluyoruz. Uluslararası geçerli sertifikamızı alıyoruz. Ondan sonra da kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza istediğiniz kadar uygulama yapabilir hale geliyorsunuz. İşte ben de bu özel eğitimle, hızlı ve pratik ve o kadar da etkili eğitimden bir örnek çalışma yapmak istiyorum. Evet, ne yapalım? O zaman bugünün atalarımızdan aldığımız, geçmiş teki atalarımızdan aldığımız ya da kolektif bilinçten aldığımız bizi etkileyen olumsuz anlaşma ve sözleşmeleri ne yapalım? Her konudaki şöyle bir üzerimizden atalım. Ve o zaman haydi bakalım bir arındırma. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, şu anda bu yayına katılıp aldım kabul ettim diyen ya da evet diyen ya da daha sonra bu yayını seyredecek olan herkesin alanında atalardan aldığı ya da kolektif bilinçten aldığı bolluk bereketle ilgili, şansla ilgili, ilişkilerle ilgili Hayatının hangi alanında olursa olsun önünü tıkayan, yolunu kesen tüm blokajların, anlaşmaların, sözleşmelerin iptal edilmesini, etkisizleştirilmesini rica ediyorum ve gönderilmesini rica ediyorum. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Şu anda böyle sarkaç ne yapıyor? Böyle enerjitik olarak bir düzenleme yapıyor. Çünkü büyük bir sistemle çalışıyoruz. Ve bu düzenlemeyi yaparken aldım kabul ettim diyen kişilerin alanında bir temizlik oluyor. Ve biz bunu fiziki bedenimizde şöyle hissedebiliyoruz. Esneme mesela. Bol bol esneme yaşayabilirsiniz. Gözyaşı yine yaşayabilirsiniz. Böyle kalpte bazen çarpıntı hissi oluyor. Bazen midede hafif bir bulantı oluyor. Onun dışında tabii ki gözyaşı, ayakta elde şöyle bir sallanma arzusu. Yani bu arınmaya yönelik vücuttan öksürme, hapşırma, hıçkırık bazen. Bazen hafif bir mide bulanması. Ne oluyor? Fiziki beden bu arınmayı bu şekilde ifade ediyor. Evet canlar. Ve ne dedik? Atalarımızdan getirdiğimiz, kolektif bilinçten getirdiğimiz bolluk ve bereketle ilgili, şansla ilgili, ilişkilerle ilgili bizi tıkayan, önümüzü kapayan, kısıtlayan tüm engellerle yaptığımız artık işimize yaramayan tüm olumsuz sözleşme ve anlaşmaları ne dedik? Etkisizleştiriyoruz, iptal ediyoruz, gönderiyoruz. Harikasınız canlar. Ve bu çalışmadan sonra ne yapacağız? Önce arınma çalışması yapılır her zaman. Çünkü alanımızı boşaltıyoruz. Hem fiziki bedeni rahatlatıyoruz hem enerjetik bedeni rahatlatıyoruz ve durdu. Ondan sonra ne yapacağız? O boşalan alanı doldurmamız gerekir. Çünkü evren boşluk sevmez. O boşalttığımız alan mutlaka doldurulacak. İşte burada onu da yine biz dolduruyoruz. Hemen dolduralım. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, Boşalan yerlere, az önceki çalışmada boşalan yerlere şansı, güzel bir ilişkiyi, evliliği, bolluğu, bereketi, güzel kapıların açılmasını yüklüyorum. Şu anda bu yayını seyreden ve aldım kabul ettim diyen ya da daha sonra bu yayını seyredip aldım kabul ettim diyen herkesin alanında ne yapıyoruz? Bu çalışmayı yüklüyoruz. Evet canlar, harikasınız. Şimdi de ne yaptık? Enerjetik olarak temizlediğimiz yeri, boşalttığımız yeri yüklüyoruz. Harikasınız canlar. Evet ve yüklendi. Şimdi bir de ne yapalım? Ruh parçalarımızı biz yine eğitimde çok yaptığımız bir çalışma. Ruhumuzu, ruh parçalarımızı bu bedene, bu boyuta, bu alana getiriyoruz ruhumuzu ve tam ve bütün oluyoruz. O zaman yine ruhunu bu bedene, bu boyuta, bu ana çekip %100 tam potansiyeline ulaşmak isteyenler için ne yapıyoruz? Bir yükleme örneği de bu çok içimden geldi. Aslında yayını açarken bunu yapmak aklımda yoktu ama aklıma geldi. Öyle hissettim, enerji öyle aktı. Şöyle diyelim: sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili bilinçaltım, sevgili sarkacım, geçmişte, gelecekte ve başkalarında bıraktığım ruhumu bu bedene, bu boyuta, bu ana temizleyerek, arındırarak enerjetik alanıma, şu ana yüklüyorum. Tam potansiyelimin ortaya çıkmasına ve güzel ve mutlu bir şekilde yaşamayı alanıma yüklüyorum. Ve ruhumu bedenimize geri çekiyoruz. İlahi hattımıza çapalıyoruz ve topraklıyoruz. Ve ilahi hattımızı da nazikçe omurgamızın ön yüzüne sabitliyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Harikasınız canlar. İşte her konuda nazar, olumsuz düşüncelerin bedende bıraktığı izler, ruh parçalarını geri iade etmek, eski partnerle olan ruh, kalp, mantık hepsini ne yapmak?
düzenlemek için, atalardan aldığımız ya da geçmiş yaşamlardan ya da kolektif bilinçten aldığımız tüm bizim yolumuzu tıkayan durumları dönüştürmek için, laneti, büyüyü, nazarı, olumsuz astrolojik etkileri dönüştürmek için, yani her konuda sarkacı kullanmak için 1 Kasım Çarşamba akşamı Jean Adrienne'a ait bu sistemi öğrenebilir. Uluslararası geçerli sertifikanızı alabilir. Kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza anında güçlü ve etkili dönüşümler yaratabilirsiniz. Evet canlar, bilgi ve kayıt için 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. 0536 798 68 68 WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Asistanım Alev Hanım size yardımcı olur. Numarayı tekrarlıyorum. 0536 798 68 68'e WhatsApp'a lütfen mesaj atın. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.